Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çektiği sıkıntılardan misalle meşhur bir mesele. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi tavaf ederken efendim orada müşrikler kendisine, kendilerine sataştılar. E, ağır laflar söylediler. Sonra Hazreti Ebubekir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi ve ona sahip çıktı. Hatta bu da ayeti kerimeye konu oldu. اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ. Bir adamı siz Rabbim Allah'tır dedi diye mi linç ediyorsunuz? Hazreti Ebubekir söylüyor. Bu da ayet-i kerimede geçiyor. وَقَدْ جَاءَكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ. Halbuki size ne alametler geldi. Çünkü niye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğduğunda bile ne alametler ortaya çıktı. Amcasıyla gidiyor, bulut üzerinde gidiyor. Hazreti Abdülmuttalip ona ihtimam gösteriyor. Ebu Talip ona ihtimam gösteriyor. Medine'ye gidiyor, Yahudiler diyorlar ki bu peygamberdir diyorlar falan. Herkes neyin ne olduğunu biliyor ama sırf inatlarından inanmıyorlar. Allah da buyuruyor ki وَقَدْ جَاءَكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ. Halbuki size nice açıklamaları ben getirdim. Min Rabbikum, Rabbinizden size geldi. Bak ve iyyeku kâziben fe aleyhi kezibu. Eğer Muhammed yalan söylüyorsa sallallahu aleyhi ve sellem o onun mesuliyetidir. Ve in yeku sadikan, peki doğruysa yusibkum ba'dullezî ya'idukum. Allah bazınıza azap gönderecek o zaman. İnnallâhe lâ yehdi men huve musrifun kezzâb. Allah israfçı ve yalancı topluma hidayet etmez. Yani kulak verirken eleştirmek için değil, hakikati öğrenmek için kulak verin. Hakikati öğrenmek için okuyun. Allah hakikatin peşinden gidip de Allah-u Teala'nın hidayete erdirdiği kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Hazreti Ebubekir de bunu rafi'an savtehu bidalik, bunu çok sesli bir şekilde söyledi de peygamberimize hakareti ve şiddete meyli önlemiş oldu. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de, şu an Mekke dönemindeyiz, böyle güllük gülistanlık bir hayat geçirmedi yani. Bazen şöyle olur. Sevdiğin bir adam vardır. O adam senin kurallarına uyar. Ama sen affedersiniz dayak yemezsin. O dayak yediğinde senin canın daha çok yanar. İstersin ki ulan keşke bana yumruk vursalar da acıyı ben çeksem. Benim yüzümden milyonlarca insan, sayılarını sayamayacağımız kadar insan sıkıntıya düşüyor. Kalbi olan adam bu şekilde daha çok acı çeker. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belki çok fazla şiddet manasında yumruk falan yemedi. Ha, üzerine pislik attılar. Şimdi onu okuyacağım. Ama Habbab bin Eretleri neler yaptılar? Sırtını deştiler, yaktılar. Bilal-i Habeşi'nin sırtına taş vurdular. Hazreti Ebubekir'i öldüresiye dövdüler. Ebu Zer'i öldüresiye dövdüler. Abdullah İbni Mesud'u öldüresiye dövdüler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bunları müşahede ediyor. Halbuki kendi, peygambere vurulmuyor ama canı daha çok yanıyor. O yüzden bu da eziyettir. Çünkü kendisine tabi olanlar dayak yiyor.
O zaman diyor ki ya benim yüzümden nice insanlar kötü duruma düştü. Daha çok eziyet çekiyor. Hazreti Ebubekir de bunu engelledi bu sözlerle. Bir insan Allah dedi diye mi onu katletmek istiyorsunuz? Bunca medreseleri, ocakları kapattılar. yirmi sekiz Şubat süreçlerinde. İnsanlar sarıkla geziyor diye içeri attılar. İnsanlar çarşaf giyiyor diye çağ dışı saydılar. Rabbimiz Allah dedik diye mi bizi dışlıyorsunuz? Biz Kur'an'ı seviyoruz diye mi bizi dış, dışlıyorsunuz? Ne dedi bak ayet-i kerime? اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اِنْ يَقُولَ رَبِّ Allah. Bir adam Allah dedi diye mi ona karşı savaş açıyorsunuz? Şimdi Ebubekir Sifil Hoca'ya mesela o Yılmaz Özdiller falan suç duyurusunda bulunacaklarmış falan. Ebubekir Sifil ne anlatıyor ki? Allah'tan, peygamberden başka ne anlatıyor ki? Allah dedi diye, peygamber dedi diye mi onu linç ediyorsunuz? Eğer Sifil Hoca gibiler, Cübbeli Hoca gibiler, Mahmud Efendi Hazretlerimiz, İhsan Hoca, Ebubekir Sofuoğlu bunlar yalan söylüyorsa onların üzerinedir. Bak ne dedi? Ve in yeku kâziben fe aleyhi kezibu. Yalan söylüyorlarsa tamam onların yapacağı iş. Ama ya doğrularsa? Ya söyledikleri hakikatse ve siz hakikate uymuyorsanız o zaman, o zaman belki başımıza daha nice felaketler gelecek. Allah hidayetin peşinden koşanlardan eylesin. Kuru kuruya inattan cümlemizi muhafaza eylesin. İnşallahurrahman.